Rağmen o kapılar kapanmayacak bir şekilde açılmıştır. Burada da ben müsaadenizle keseyim. Çünkü yeterince üzerinde durdum sanıyorum giriş için. Sözü öbür arkadaşımıza bırakalım.
Evet Celal Bey.
Sağ ol hayatım. Ee,
Wow, wow, üzgünüm efendim. Asansörü sadece Rise of Kingdoms'ta çok fazla gücü olan V I
La İlber çok güzel özetledi. <laughs> Ama hakikaten çok yani şaka değil. Hakikaten.
iki bin yılı özetledi değil mi? Doğru söylüyor.
Abi yani İlber'in çizdiği harita hakikaten eğitimin yalnız bizde değil dünyada nasıl gelişmiş olduğunu da gösteriyor.
Bir de İlber Hoca'nın lafını kesmek de mümkün değil.
Lüzum da yok.
Hayır şu açıdan şimdi bir yere gidiyor. Diyorsun ki galiba konudan kopacak diyorsun. Sonra dönüyor tırırır tekrar oraya.
Hop hop gene oraya.
Bir karış aşağıda şey onun süzgeci.
Ya tabanca değiyor. Keşke aşağıda olsa.
Ya, o zaman köpürüğü gelmez, atmıyor.
Orası
Böyle olunca atıyor.
orası çıkar. Aşağıda olsa sıkıntı çıkarmaz o kadar.
Şeylerde, crafter'larda aşağıda, sprinter'larda daha yukarıda.
Neyse. Sıkıntılı ya. Şu anda gidiyor.
İyi, atmayacak.
Bu işi becerebilir, yoksa mümkün değil. Onun için bizde gerçek şey tabii ki yirminci yüzyılın ilk yarısına kalmıştır ve tarih olarak da bu böyledir. Yani ilk yarıya bunun temelleri
Taşıt tanımı var değil mi?
Ya zaten ben bu arabalar gördüm başım ağrıyor. Sen bilmiyor musun?
Hayırdır? <laughs>
Ya bu arabalar sıkıntılı. Çok sıkıntılı.
Ne oldu?
Bir bakalım. Buraya mı kırılmıyor ya?
Kırılmaz. Onun ucu çok şey. Daha uzun uç lazım.
Vallahi.
Reformunu on dokuzuncu asır çok iyi bileceğiz. Orada önce fen bilimlerinde, tabiat bilimlerinde, ardından öbür dallarda yavaş bir gelişme başlamıştır. Ama asıl önemli şey yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde hukukun romanize olması, medeni kanun kabulü, üniversitenin ortaya çıkışıdır. Neyle? Filolojiyle. Bir takım insanlar diyor ki üniversite laik oldu. Üniversitenin laikliği gibi bir lafı tek başına kullanmak, yine muallakta mücerret bir kavram kullanmaktır eskilerin tabiriyle aslında. Üniversite nasıl laikleşsin? Üniversite iyi tarih, coğrafya bilerek, filoloji bilerek, tarihi insan macerasını beş bin yılın içinde takip ederek, hatta Alman İmparatorluğu bir konfederasyondur biliyorsunuz. Almanya'nın içindeki protestan prenslikler ve devletler bu işi tıpkı İngiltere gibi takip ettikleri halde Avusturya hayır. Ta on sekizinci asrın sonuna kadar, yani Fransız ihtilali olduğu zaman ancak İkinci Joseph bir şeyle, değil mi, kendi hareketiyle Josefinizm şeyleri atabildi.
Napolyon'a kadar ya. Napolyon.
Cizvitleri falan üniversiteden kolay iş değildir. Ve her zaman için cemiyet de bu adamları tutardı, kiliseyi tutardı. Bir de bu var, bunu da unutmayın. Yani herkes zannediyor ki bu böyle bir baskıdır ki millet bunları istemiyor. Hayır, millet istiyor. İşin garibi o. Yani millete rağmen bazı şeyler yapılacak. Onun için Osmanlı ve
Ben şunu hatırlatmak istiyorum. on dokuzuncu yüzyıl değil, yirminci yüzyılın başında Anglikan Kilisesi'ne mensup değilseniz Cambridge ve Oxford sizi almıyor.
değilseniz
Almıyor.
almıyor. Ya Anglikan bebe olacaksın. Yani kiliseye mensupluk bu. Ve şey Kensington, ama Kensington diyorum şey e, Başpiskopos biliyorsunuz, Archiepiscope of Canterbury, Londra'nın yarım saat ötesinde bir merkez.
Canterbury.
O her yere hakim sansür makamı olarak. Yalnız bir güzellik oldu arada. sekizinci Henry, o herif oralara hakim olur ama ben de ona olurum dedi. Yani bu bir laikleşmedir. Bu çok enteresan bir şeydir. Böyle bir başlangıç bu.
Zavallı Thomas More'un kafasını yedi ama
Mesela Avusturya Alman İmparatorluğu bunu çok geç başardı. Ama bununla birlikte bu oldu. Yani e, medresenin tıpkı şey gibi, öbür okullar gibi Avrupa'daki Kilisenin etkisindeki okullar ve kiliseden uzaklaşan üniversiteler gibi çok kolay bir şey değil o. Yani üniversitenin batıda bir şeyden, kilisenin elinden kurtulup gelişmesi hiç kolay bir iş değil. Asırlar almıştır. Çok canlar yakmıştır, çok kurbanlar vermiştir. Hiç kolay bir iş değildir. Beşinci asırda Boethius'tan beri değil mi ilk Latince, Yunancayı son olarak bilen ve hapise düşen, muhtemelen de öldürüp öldürülen adamın kaderinden beri bu iş böyle devam etmektedir.
Orada öldürülen.
Bu çok zor bir vakit aldı. Yani Fransız ihtilali, Fransız ihtilali.